Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var?
Bihter!
Nihal gitme.
Aç kapıyı!
Nihal tek nefeste sönüverecek bir çiçek. Peki ya Bihter?
Bihter, ne olur bırak o silahı.
Aç kapıyı! Aç kapıyı! Aç kapıyı!
Bu kapı açıldığında senin için de bitmeyecek mi her şey? Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Behlül. Benim ölmemi istiyor musun? Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun?
Hayır.
Beni. Beni.
Lütfen.
Beni, beni. Bihter'ini.